Evet, bugün bana gönderdiğiniz komik videoları izleyeceğiz. Yani Beni Güldür serisinin ikinci videosuna hoş geldiniz. Bakalım beni güldürebilecek misiniz? Bir önceki sefer beni güldürürseniz öpücük demiştim. Bakalım bu sefer öpücüğü alabilecek misiniz? Bu arada siz de Discord sunucuma gelmeyi unutmayın. Yeni bir seri başlatacağım. Bana özel yaptığınız videoları, fotoğrafları, çizimleri atmanızı istedim. Bana özel diye bir kanal var. O kanala istediğiniz her şeyi atabilirsiniz. Hatta atmaya başladılar bile sunucu üyelerimiz. Açıklama kısmından Discord sunucuma gelebilirsiniz. Açıklama kısmından geldikten sonra bana özel kanalından çizdiğiniz resimler olur ama benle ilgili. Yaptığınız videolar, editler olur benle ilgili. Ya da fotoğraflar olur. Fotoğraf editleri vesaire olabilir. Dediğim gibi gelirseniz bu kanala erişebilirsiniz işte. O videoda da görünebilirsiniz bu şekilde. Bu arada videoyu beğenirseniz like atmayı, kanalıma hala abone değilseniz de alt taraftan abone olmayı unutmayın. Bakın bu videoya kaç like bekliyorum biliyor musunuz? Eğer üçüncü bölümün gelmesini istiyorsanız iki yüz like atın, hadi bakalım. iki yüz like. Yaparsınız hep beraber. Neyse, çok uzatmayalım. Videomuza geçelim. Şimdi ne atmış bakalım. Birkaç tane videolar var. Herkesten bir tane video istedim ama birkaç tane atanlar olmuş. Sıkıntı yok. Evet, başlayalım bakalım. Diş göstermek yasak bu arada, kuralları sayıyorum. Diş göstermek yasak. Sonra yani kahkaha atmak yasak sesli bir şekilde. Ama böyle ufak sırıtmalar olabilir yani. Onda sıkıntı yok. Onları da saymazsanız yorumlarda yazın yani.
on lirası daha var oğlum.
Ama gümüşten, yeni gelmiş o işten, onu bana öğreten, sen dümbük enişten.
on lirası daha var.
Enes Batur var. Ne alaka Enes Batur lan? Deli olacağım.
Word man, rather than me sorry, let him gelmiş.
Lerim gelmiş illa de
İlle de la gene ma birer kara dermi çay çek dedim. Mal olmayanım ahun adamlar her şey almış gelmiş.
Kanye West. Otizmli eşek ne ya? Oh, Backrooms. Backrooms. Bakalım ne oluyor? Ee?
Hey, Quandale Dingle here. I just escaped prison. Hey, Quandale Dingle here again. I've been apprehended in India for multiple fraudulent Amazon and Microsoft refunds.
Bu ne lan? What the hell? Oh my. IShowSpeed mi lan o?
A guy named
Real shitpost harbi. Real shitpost. Küfür var, dikkat edin. Sıkıntı yok.
He.
Ben hamileyim.
Gözün aydın, kim koydu?
Çekme ananı bacını çekme.
Yok. Bunlar bana komik gelmiyor. Belki ikinci videoda komik videolar atılır diye düşünmüştüm. Ama komik değil.
Aga böylelerini görünce keşke.
Şu Mert var ya, Mert. Karşıma çıkmasın artık ya.
Hem korkuyorlar hem gülüyorlar lan. Bir tane Clash Royale videosu var. Sağır oldum. Tyler Durden. Adam kendisi çekmiş lan videoyu herhalde.
Bu akşam gittiğiniz filmin ismi neydi oğlum? İntikam Peşinde. Hmm, başrolde kim vardı? İntik.
Babacım şöyle müsaadenle sana bunu bir tattırayım.
Vücut direncini arttırır.
Deva. Bir şey söyleyeceğim. Ne hissediyorsun? Nasıl bir tadı var?
Bir dakika abi ya.
What?
Ne oluyor?
Macunu yedi, dans etti.
Bu Bella Poarch, Poarch mu ne, öyle bir şey değil miydi lan? Çok iyi geçiş bu arada var ya. Aşırı iyiydi. yirmi iki inç bir eti hiç ağzına aldın mı diyor. Bakalım ne gelmiş. Kızlarda yastık savaşı. Aykut Elmas mı lan yoksa bu? Erkeklerde yastık savaşı. Clash Royale. <laughs> I P adresini attı adam. Ha, bunu biliyorum, bunu görmüştüm lan.
Dayı hayırdır bakayım. Neye baktın? S**erim senin belanı ha. Sapık mısın lan sen? Hı? Annen s**erim senin.
Gözlüğünü pis duvara fırlatıyor. Güldüm bu arada. Neyse.
Ekmek söyledim. Köfte ek... Niye dikkatimi bozuyorsun amcık? Köfte ekmek söyledim.
Devam.
Ağzını nasıl oluyor? Ağzından mı yerden alıyor?
Hidalgali. Bu daily videoları sarmıyor beni. Ama o hesaplar çok tutuyor. Nasıl bilmiyorum. Benim hesabımdan çok tutan hesaplar var. Lan!
Ne?
Açılmıyor lan. Video açılmıyor. Oğlum bu mister Beast'in sesi değil ki lan. Bu ne? Ya Müslüm babama böyle şeyler yapmayın ya. Aa, benim videom var.
Lollipop, limonlu lollipop, karpuzlu lollipop, yersin aşkım.
Bunu görmediniz sayın. Ya bunu bana özel kanalına atabilirdin ya. Daha güzel olurdu. O videoda, o videoya daha çok yakışırdı ama olsun. Video çalına çalına kalitesi yok olmuş.
Kulak sağlığınız için masrafları ben karşılayamıyorum maalesef, özür dilerim.
Oğlum bu ne lan?
Her zaman karşıma çıkıyor bu ya.
Arkadaşlar şöyle bir baksak mı? on dört Mayıs'tan sonra Türkiye'm nasıl da güzel olacak.
Olmadı be abi. Olmadı be. Kapibara.
Kapibara, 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 kapibara.
on bir Eylül sabah kızlar ben. Aa, siz okula gidin, ben evimde yatacağım.
Katana elimde, elimde sigara, akciğerlerim like cannabis. Maddi manevi yıktım evi.
Atam görse bayılırdı ya. Bu ne lan?
Gideli altı yedi ay olmuş, haberi de
What the fuck? Oha, Ronaldo daha iyi söylemiş bu arada. Cenazede herkes diğer odadaki çocuklar. Yaşamayan yoktur.
Bu konuyu çözüyoruz, sonra bir yerden bir anda tekrar patlıyor. Arkadaşlar ananıza küfür etmeyin. Ananız değerli yani sevgilinizden, herkesten daha önce gelmesi gereken bir insan.
Evet. Annenize Bu ne lan?
istemeyin.
Carnage, yalan edebilir misin?
Annen kendini astı.
Real shitpost iki harbi. Tamam, bunu sevdim. Ulan millet doğma büyüme İstanbul'da, bizde Bingöl. Muhammed, baba, ana adı Ördek. Yani bence sorun olan kısım bu değil yani.
These guys are professional slappers.
Bunlar pro- profesyonel tokatçılarmış. Bu nasıl bir spor lan?
Ankara'dan misafirlerim gelmiş. İlle de çay içeceğiz dedi, Karademlik çayı.
What the dog doing?
Which bumbo clot dog I am? Cause this morning I wake up good enough. Give me a good blood clot dog. What kind of little bumbo clot dog this am I give? In can't bark louder blood clot. In can't.
Adamın sesi bir tane shitpost'taki sese benziyor lan. Acaba o mu?
E haydi.
E haydi maşallah. Kalbimi aman.
Pegando fogo é tesão ou é amor? Ai, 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 você me dá muito calor. A minha chata
Dalga mı geçiyorsun canım? Söyleyin memleketten bir haber mi var? Doğru. Annem bana yalan söyledi. Ben hiçbir zaman yakışıklı değildim. Bu ne lan?
Bir anda geldi. Tutamıyordum. Ne?
Weird, that's weird watching myself, like look. Damn, it's my to myself, like look. You see what I'm talking about?
Bunu hatırlıyorum.
It's so weird.
Sonuna kadar izleyebilecek miyim? Bunu bir gün TikTok yayınımda deneyeceğim. TikTok yayınlarımı kaçırmayın. Benim de böyle deli deli hareketlerimi görmek istiyorsanız açıklama kısmından takip edin. Her gün saat on altı on yedi arasında yayındayız. Ama şimdilik yayın düzeni değişecek büyük ihtimalle çünkü üniversiteye başlıyorum.
Arkadaşlar bir şey fark ettim. Herhangi bir videoya Another Love şarkısını eklerseniz o video hüzünlü olur.
Hayır koyamam bunu. Hayır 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 hayır. Sizin aileniz size nasıl yeni mobilya alıyor? Benimkiler hala üçüncü sınıf olduğumu düşünüyor.
Buy me Prada, Balenciaga.
What the hell? Oh my god. No way yeah.
Yolu bilmiyoruz, navigasyonu aç.
Navigasyona gerek yok. Herkes yolunda.
Artık bunları ezberlediğim için gülmüyorum. Cumhurbaşkanımızın ayağının değdiği halıyı iki yüz T L'ye satıyorum. iki yüz az olmuş ya. Daha fazlaya gider. Aa bitti. Son video. Tamam zaten yirmi beş dakika olmuş video. Yanından Rosie yerine Vinis, Viniş, Vini, Vini Koşunca Arda Güler.
Ne koyayım şu lafı söyle.
Arkadaşlar size demiştim. Futboldan anlamıyorum. Yeter lan. Gidin lan. Birazcık işlerinizle uğraşın. Ya da diğer videolarımı da izleyebilirsiniz. Videomuzun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.